Merhabalar. Bu video biraz keşif videosu olsun istedim. O yüzden yedi ülkeden yedi film önerisinde bulunacağım. Ve bu süreçte boynum inanılmaz kötü tutulmuş. İmdat. Ay neyse, evet. Dünya sinemasında küçük bir keşfe çıkıyoruz. Öncelikle Kore'den başlayalım. Güney Kore tabii ki bu arada. <laughs> Kore Derya Deniz seçmekte bayağı bir zorlandım ama biraz da böyle hani genel geçer olup herkesin bence izlemesi gereken filmlerden biri olduğunu düşündüğüm bir filmi seçmek istedim. Hazır yakın zamanda mickey on yedide çıkmışken Bong Joon Ho'nun Memories of a Murder filmini önereceğim bugün size. Bu arada Memories of a Murder'la Mother filmi arasında çok kaldım ama Memories of a Murder'ı koymak istedim. Mother'ı da yani Memories of a Murder'ı izleyin. Eğer onu beğenirseniz Mother'ı da mutlaka bir göz atın derim. İkisi de böyle bir suç gizem türünde çünkü. İsmi gibi Memories of a Murder aslında bin dokuz yüz seksenlerde işlenen bir dizi cinayet konu alıyor ve bu arada gerçekten gerçek olaylardan uyarlama bu cinayetler. Eğer çok yüksek ihtimalle Parazit vasıtasıyla Bong Joon-ho'yu biliyorsanız kendisi bir kara mizah ustası. Bu yüzden burada da gerilim ve kara mizahın çok güzel dengelenmiş bir türünü görüyoruz. Yani Bong Joon-ho'nun bu arada ben gerçekten daha demin dediğim gibi her filmine kefil olabilirim. Sadece bir canavarlı bir filmi vardı. Onu çok beğenmemiştim sanırım. Ay ismini unuttum. Şuraya yazayım, şuraya bir yere. E, ama onun haricinde yani Snowpiercer olsun, e, mickey on yediyi daha izlemedim. Çok da yükselemedim açıkçası. Biraz böyle hayal kırıklığı gibi ama bakacağız artık, izleyeceğim bir şekilde onu da. E, ama hani Parazit bence gerçekten hani en iyi Oscar ödülünü hak eden filmlerden biriydi. Eğer hani yönetmenin önceki filmlerine de bir göz atmak isterseniz Mem- Memories of a Murder peak yaptığı noktalardan biri zaten. Sonu biraz şaibeli, spoiler değil merak etmeyin. Ee, yani sinir de olabilirsiniz, sizi tatmin de edebilir. Yani gerilim ve polisiyelerde böyle bir problem oluyor bence. Ama yorumu sizlere bırakıyorum tabii ki. İzledikten sonra spoiler ibaresi koyarak yorumlarda yazarsanız buyurun tartışmaya derim. Japonya ile devam edelim. Perfect Blue. Bu bir anime aslında ya da animasyon diyeyim. Yani anime Japon animasyonuna verilen isim. O bambaşka bir dünya. Ona şimdi hiç girmeyeceğim. Ama bir animasyon ve aynı zamanda Aronofsky'nin Black Swan için esinlendiği filmlerden biri. Burada da bir balerin değil de ünlü bir pop yıldızımız var. Ve oyunculuk kariyerine giriş yapmak istiyor ama bu süreçte yani üstündeki baskıdan ötürü hem başka insanların hem kendinin kendisine yaptığı baskıdan ötürü biraz böyle hayalle gerçeklik arasında gidip gelmeye başlıyor. Animasyonda bunu yapmak daha kolay bence. Bu arada ben Black Swan'ı da çok beğenmiştim. Yani çok güzel bir psikolojik gerilim örneğiydi. Bu da aynı şekilde o yani animasyonun da tekniklerini kullanarak böyle hani hayalle gerçeklik arasında gidip geldiği o şeyi e, kafasının içindeki dünyayı çok güzel yansıtıyor bence. Güzel bir psikolojik inceleme olduğunu düşünüyorum. O yüzden bunu da bir yere not ediniz diyeceğim. Biraz daha yakınlara geliyorum. İran sineması. Şimdi iran sineması bayağıdır var olan ve bence gerçekten yani underestimate demeyeceğim, yeterince değeri görülmeyen bir e, ülke sineması bence. Neden diyeceksiniz? Yani My Favorite Cake muhtemelen her yerde karşınıza çıkmıştır. Yani iran sineması My Favorite Cake ile keşfeden insanlar var. Arkadaşlar hayır. Yani My Favorite Cake'e gelmeden önce bu arada okey tamam güzel film, tatlı bir film ama hani gerçekten çok daha güzel örnekleri var. Neden bu kadar balon gibi şişirildi bu film asla anlamadım. Bazen böyle Instagram'da karşıma reklamlar falan çıktı işte My Favorite Cake ile İran sinema okuması diye. Şok oldum. Yani bu gerçekten böyle bir işte Cafer Panahi olsun, Asghar Farhadi olsun bir hakarettir <laughs> bence. Çok daha iyi örnekleri varken yani My Favorite Cake üstünden eğer İran sinemasını keşfettiyseniz tabii ki sizi yargılamıyorum ama lütfen çok rica ediyorum diğer yönetmenlere de biraz göz atın. O yüzden tabii ki ben Asghar Farhadi'den şu an bir film önereceğim. A Separation. Bu böyle boşanmak isteyen bir çiftin hukuki ve ahlaki karmaşasını anlatıyor aslında. Peyman Maadi başrolde ve dediğim gibi eğer İran sinemasına az çok hakimseniz mutlaka bir filmde karşınıza çıkmıştır. İran'ın çok ünlü oyuncularından biri kendisi. I M D B'de Top Rated Movie'lerde yüz on üçüncü sırada ve bir adet Oscar'ı da bulunuyor. En iyi uluslararası film dalında tabii ki ama aynı zamanda en iyi senaryo olarak da aday olmuştu. Bu arada son zamanlarda Asghar Farhadi ile ilgili böyle bir son filmi neydi? A Hero muydu? Orada böyle bir plagiarizm, hani birinden işte senaryoyu çaldığına dair ithamlar falan olmuştu ama yani Asghar Farhadi zaten İran sinemasının en top noktasındaki yönetmenlerden biridir. Bir tık daha geriye gidersek de Abbas Kiarostami aynı şekilde. Yani İran sinemasına biraz meraklıysanız bu iki yönetmeni de mutlaka göz atmanızı rica edeceğim <laughs> sizden. Silah zoruyla yaptıramam sonuçta. Bu arada bir tık daha böyle hani Asghar Farhadi ve Abbas Kiarostami böyle hani ciddi, ağır dram konuları işliyorlar genellikle. Ama bir tık daha böyle hani esprili bir dil olsun istiyorsanız da Cafer Panahi'yi şiddetle öneririm. Özellikle Three Faces filmini. Ama bunu da artık detaylıca başka bir videoda öneririm. Asghar Farhadi'yi bu kadar iyi yapan nedir peki derseniz bence hani insan psikolojisine, işte ahlaki ikilemler olsun, insanın kendi içindeki çatışmaları olsun inanılmaz güzel bir şekilde inceleyip dışarıya ve karakterlerine yansıtabilen bir yönetmen bence. Yani senaryosu inanılmaz kuvvetli. Ve baktığımızda aslında çok evrensel konuları işliyor. Yani A Separation filmindeki mesela boşanma konusu. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin aslında benzer bir süreç yaşanıyor. Buradan hop Almanya'ya gelelim. The Lives of Others. Yönetmenin aslını asla telaffuz edemeyeceğim. O yüzden yazacağım. Kimse kusura bakmasın lütfen. Florian Henckel von Donners. Neyse. Yazıyorum. <laughs> Oradan kopyalarsınız. Almancam korkunç. Bu böyle bir casus gerilim dram hikayesi ve yine aynı şekilde en iyi uluslararası film dalında bir adet Oscar'ı var. bin dokuz yüz seksen dörtte Doğu Almanya'da bir istihbarat ajanımız var ve görevi bir yazarı gözetlemek. Ama bir noktadan sonra yani hayatı bu yazarla çok iç içe geçiyor. Biraz empati kurmaya başlıyor. Yani sonuçta sabah kalkıyor yazarla, akşam yatıyor yazarla. Yine bakın daha demin Asghar Farhadi'de olduğu gibi bu da insanın iç çatışmalarını, ahlaki çatışmalarını konu alan bir film. Özellikle eğer casus filmlerini seviyorsanız, bu arada hani aksiyonu yok, onu da önden belirteyim. Daha çok böyle gerilim dram türünde.
Ama hani casus filmlerini ve Soğuk Savaş dönemi filmlerini seviyorsanız bence gerçekten must see filmlerden biri bu da. Yönetmen zaten böyle uluslararası film dalında Oscar ödülünü kaptığı gibi hemen Hollywood'a transfer oldu. Johnny Depp'le The Tourist filmini çekti. Aynı zamanda Angelina Jolie de vardı orada. O da bu arada beğenen de var, beğenmeyen de var ama ben gerçekten beğenmiştim Turist filmini. Ve aynı zamanda Never Look Away yine Almanya'nın Oscar adayıydı. O da çok güzel bir filmdir aynı yönetmenden. Sonra da zaten BAFTA ödülü de almıştı kendisi. Ve Lives of Others bu arada I M D B Top Rated filmlerde altmışıncı sırada. Biraz daha eskilere gideceğim izninizle. Biliyorsunuz her öneri listemde mutlaka bir adet eski film koyuyorum. En azından bu sefer Hitchcock koymadım. <laughs> İtalya'ya geldik, La Notte. bin dokuz yüz altmış bir yapımı Antonioni filmi. Antonioni benim gerçekten yine çok beğendiğim ve çok sevdiğim yönetmenlerden biridir. O yüzden hani hangi filmini seçeceğime dair biraz böyle bir zor bir süreç atlattım ama La Notte olsun dedim. Neden? Çünkü Monica Vitti ve Marcello Mastroianni'yi beraber görmemiz bence çok büyük bir doğa olayı yani. Gerçekten ikisini karşı karşıya izlemek müthiş bir zevk veriyor insana. Ben bu arada Marcello Mastroianni'nin ciddi bir hayranıyımdır. Bu da yani bambaşka bir durum. Olay örgüsü o kadar hani net ve hani dolu dolu değil. Daha çok böyle atmosferik ve hani ilişki, insan ilişkileri üstünden, diyalog üstünden yürüyen bir film. O yüzden baştan uyarayım sizi. Sonra Beril işte ben izledim, sıkıldım falan demeyin. Milano'da bir gece boyunca geçiyor. Bir evli çiftimiz var. Ve hani dediğim gibi daha çok böyle diyaloglar üstünden ilerleyen ama bu evli çiftin işte ilişkilerindeki boşlukları, kendi içsel boşluklarını, birbirlerinden nasıl uzaklaştıklarını, şehirdeki modern yaşamlarının karmaşasını inceleyen bir film. Burada tabii yani olay örgüsü çok ön plana çıkmıyor ama bu sefer performanslar inanılmaz ön plana çıkıyor. Öncelikle Vitti ve Mastroianni'nin e, yani inanılmaz güzel bir kamera önü kimyası var. Sinematografik olarak da görsel estetiği daha çok bir karakter analizi filmi diyebilirim. Alternatif olarak aklınızda bulunsun bir köşede. Dram filmiyle yeterince canınız sıkıldıysa şimdi Romanya'ya geliyorum. Kara mizahın doğru adresi Romanya Yeni Dalga Sineması. Bakın bana güvenin, gerçekten çok çok keyifli. Eğer böyle absürt mizah seviyorsanız ya da işte kaostan besleniyorsanız bakın derim Romanya Yeni Dalga Sineması. Şimdi böyle deyince hani yeni dalga falan deyince insanın biraz gözü korkuyor ama bana güvenin dediğim gibi. Ben buradan bir Cristian Puiu filmi seçtim. The Death of mister Lazarescu. Çok basit bir konusu var. Bir gece yaşlı bir adam bir sağlık problemi yaşıyor ve bir devlet hastanesine gitmek istiyor. Hepimizin başına gelebilecek bir olay. Ama tabii ki yani asla asla amacına ulaşamıyor. <laughs> Yine biraz böyle Kafkaesk bir yanı var ve doğal olarak bir sistem eleştirisi var. Hepimizin bence empati kurabileceği bir konu. Yani Türkiye'de en azından bir tık daha iyi diye düşünüyorum ben bu hastane e, sağlık e, yardımı sistemleri. Ama yine de yani izlerken özellikle o Devletin sistem eleştirisini çok üzülerek söyleyeceğim ki yani bizim empati kurabileceğimiz bir şekilde anlatıyor. Hani böyle şey sahnesi vardı ya, yardım çığlıkları, yardım çığlıkları, adam artık yani öleyim daha iyi diyecek. O seviyeye getiriyorlar adamı. Çok gerçekçi ama bir yandan da dediğim gibi yani mizahi bir yönle de trajikomik bir şekilde ele almış konuyu. O yüzden keyifli bir seyir sunuyor. Son olarak da bir başka kıtaya gidip Rusya'dan bir öneri yapacağım. Zvyagintsev'i önereceğim tabii ki. Eğer daha önce izlemediyseniz yine Zvyagintsev'in diğer filmlerini de izlemenizi öneririm. Ama bugün ben The Return'ı ekledim listeme. Birbirini uzun süredir görmeyen iki kardeşimiz var. Küçük çocuk bunlar. Bir gün babaları onları işte terk etmiş. Bir anda ortaya çıkıveriyor ve iki kardeşi alıp gidiyor. Bu arada filmin çok değişik bir atmosferi var. Yani mesela baba oğul arasında doğru düzgün bir diyalog dönmüyor. Hatta genel olarak filmde doğru düzgün bir diyalog dönmüyor. Ve bu hani sessizlik bizi inanılmaz geriyor yani. Bizi inanılmaz böyle bir diken üstünde tutuyor. Sanki böyle bir şey olacak her an, hani biri birine saldıracak, biri birine küfredecek, biri birinin üstüne atlayacak gibi böyle bir hani rahatsız edici bir yanı da var. Sonra babaları bir anda ortadan kaybolunca kardeşler güvenini sorgulamaya başlıyor. Yani böyle aile, güven, özgüven ve hani özlem temalarının çok derinlemesine işliyor. Yine biraz daha böyle bir e, psikolojik karakter incelemesi diyebilirim bunun içinde. Çok çok çarpıcı bir şekilde anlatıyor bunu. Hani böyle tokat gibi film derler ya, ben de o başlıklardan nefret ederim. Bazen böyle hani e, sinema eleştirmenlerinin böyle şey, yılın en çarpıcı filmi, işte tokat gibi bir film gibi başlıklar atarlar ya, ben böyle hadi canım falan <laughs> derim yani. Ama burada gerçekten hani tokat gibi bir film. Çok böyle yoğun bir atmosferi var. Burada yine aynı şekilde hem ses tasarımı kullanımı hem de sinematografinin de çok etkisi var. Eğer böyle gerilim gizem filmlerini seviyorsanız biraz dediğim gibi yine uyaracağım sizi, slow burning ama e, izlenmesi gereken filmlerden biri olduğunu düşünüyorum. Yani spoiler vermeden daha fazlasını anlatmayacağım ama eğer bunu severseniz Zvyagintsev'in gerçekten diğer filmleri de birbirinden etkileyici filmler. Neyse, şimdilik bu kadar olsun önerilerimiz. Dediğim gibi yedi ülke yedi film. Eğer bunları beğendiyseniz ya da sizin başka önerileriniz varsa yine yorumlarda buyurun tartışmaya. Hatta belki aynı ülke ya da böyle başka ülkelerden bunun devamını çekebilirim diye düşünüyorum. Çünkü seçmekte gerçekten çok zorlandım. Yani onu mu eklesem bunu mu eklesem bilemedim. Neyse, dediğim gibi şimdilik bu şekilde olsunlar. O zaman herkese keyifli seyirler diliyorum.